A, kıyamam sana Esra ya. Nasıl kandırıldın sen böyle Esra'cığım? Adam Avustralya'ya gidiyorum deyip Çorlu'daki ailesinin yanına mı gitmiş meğerse?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Eşim ailesi Bolu, Mudurnu Akyokuş köyünde. Ama ben o eve on beş yaşında girdiğimden beri.
Ya kıyamam sana ya, kıyamam sana ya. Al bakayım, al. Sinirleri de bozuk. Al canım, al. Al şu mendili al, al, al.
Kadın olduğum için işte daha çocuksunuz yani. Bir şey bilmiyorsunuz ki. Onlar büyükler, onlar öğretecekler, onlar eğitecekler bizi. Yani kız babasıymış gibi sanki böyle bir kibir, bir gurur. İşte kullan kullan at onu. Yani <laughs>
Kim söylüyor bunları Esra?
kayınpederim söylüyor. Yani ben iyi bir insan olmam suç mu? Yani ben onlara karşılık vermemem suç mu? Yani ben insanlığımdan sustum. Ama hata etmişim. Hata etmişim çünkü benim her şeyimi bitirdiler. Yani bedenen, ruhen <laughs> çökerttiler beni.
Esra bence asıl seni çökerten iki bin sekiz, e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında evleniyorlar. O zaman herhalde sen e, on sekiz yaşında falan mısın, on yedi misin?
İşte yaşımız tutmadığı için gelmedi, babası inat etti. İşte ben istemiyorum falan gibilerine dedim ki eğer istemiyorsan beni neden oğlunu bizim eve bıraktın? Bir de öyle bir durum var. Ee, madem benim ailem çok kötü bir insandı, neden oğlunu okuması için bizim eve bırakıyor?
Akraba mı?
O kadar kızın içine neden oğlunu bırakıyor? Anlamı ne? Bunun anlamı ne?
Siz akraba mısınız?
Evet, eşimin, annem, annemin e, torunuyla evliyim ben.
Annenin torunu.
Pardon, özür dilerim. Annemin teyzesinin torunuyla evliyim.
Peki sizin evde okumak için size geldi.
Evet.
Hangi memleketten geldi?
Baba, bir baba öz evladını okuması için yurtlara atar mı? Ya da ne bileyim el alemin evine koyar mı?
Yurtlara.
Akraban dostu sen koyar mısın bir çocuğun evine?
Ay koyarsın canım yani, yurda da verirsin.
Ama o yurtta çocuğun başına neler gelmiş?
Okuması...
Hiç haberleri var mı o ailenin? Yok.
Canım biz de yurtta okuduk yani şimdi her yurtta okuyanı.
Şimdi bak, yurtta kalınır.
Benim eşim
Bak bak dinle bir dakika, bir sakin ol. Yurtta kalınır, o atmak denmez ona. Tam tersi çocuğunu oku...
altmış adam.
Ha,
Köydeki muhtara sorun.
çocuk esirgeme kurumuna mı yani?
Adam sorumsuz bir adamdan.
Yani devlet yurduna mı? Ben okul için...
Ya işte fakirim diye fakirliğini ima ediyor. Ya ben taşı sıkar suyunu çıkartırım. Ben öyle bir anneyim. Böyle bir ebeveynim ben. Taşını suyunu çıkar. Bak iki tane öğrencim var benim. Biri üniversiteye hazırlanıyor, biri liseye hazırlanıyor. Taşını sıkar suyunu çıkartırım. Evlatlarımı kimseye muhtaç etmem ben. Ben öyle miyim?
Fakiriz diye babası onu yurda mı vermiş?
Senin buraya gelme sebebin şu. Bize anlattığı şu. Ben doksan sekiz, doksan dokuz yılında evlendim.
Evet, kaçarak, kaçır.
Çok mutlu bir evliliğimiz vardı.
Evet, eşimle hiçbir problem yoktu.
Ha.
yirmi yıl boyunca eşim bana bir kere bile bağırmadı. Hatalı olayım ya da olmayayım. Bir kere bile bağırdığını duymadım ben.
Ama iki bin on iki senesinde sana diyor ki ben Avustralya'ya gidiyorum.
iki bin on iki senesi, evet doğru.
Peki nasıl ikna etti seni? Niye biz de gelmiyoruz demedin mi?
Şimdi hayatım dedi, ben dedi arkadaşım var, askerlik arkadaşım. Adem adında. Onun babasının firması varmış Avustralya'da, mezbaymış. Dedi ki bak dedi bize dedi yardım etmek istiyorlar dedi. Durumumuz düzelsin diye dedi. Dedim hayatım dedim ben bir kuru ekmek yerim, beraber kalalım. Gitmene gerek yok. Bak ben S S K'lı çalışan bir insanım. Hademelikle başladım bu işe. Ya yanımda dur. Yanımda dur. Seni de gel sokayım S S K'lı. Ben çok girişkenim iş konusunda, yani böyle bayağı şeyimdir. Yani ben ayaklarım üzerinde durabiliyorsam sen de durabilirsin. Ama amaç farklıymış. Yani bilmiyorum.
Gitti. Sen Avustralya'ya gitti zannediyorsun.
Evet.
Sana paralar geliyor ama paralar nedense Çorlu'dan yatırılıyor.
Evet. Tekirdağ Çorlu merkezden geliyor. Evet. Evet.
Ve sen soruyorsun, sen Avustralya'daysan eğer niye bu paralar Çorlu'dan yatırılıyor diye. Ne dedi sana?
Sordum. Arkadaşımın aracılığıyla yatırıyorum. Hatta bir adamın ismi vardı ama şu anda hatırlamıyorum.
Niye onun aracılığıyla yatırıyormuş?
Çok masraf oluyormuş yurt dışından para göndermek. İşte o aracılığıyla uygun oluyormuş işte göndermesi.
Şimdi iki bin on yedi, on sekiz bak e, altı sene seni kandırıyor ben Avustralya'dayım diye.
Uydu sistemleri bilmem ne yazıyordu üzerine. Doğru, evet.
Ama iki senede bir geliyor. Kaç gün kalıyor mesela?
Evet. On gün zor duruyordu evde.
on gün zordur.
Sanki böyle diken batırıyorlarmış gibi bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Acayip şekilde böyle bir hareketleri var. Sanki onu birisi böyle telefonla yönlendiriyormuş gibi böyle bir hareketleri vardı. Yani adam hiç rahat değildi evde. Hiç rahat değildi. Yani çocuklarıyla bir mutlu oluyor, bir yüzü düşüyor. Bir gülüyor, bir düşüyor yüzü. Ama ses yok, konuşmak yok. İçine ata ata galiba yemiş kafayı.
Sen peki Avustralya'dan bir fotoğrafın yok mu? Bir video çekmedin
Sordum.
Bir biblo getirmedin mi?
mi?
İstedim.
Biblo getirmedin mi?
Bir hediye getirmedin mi?
Bir bir şey.
Hepsini istedim.
Ne dedi?
Sana dedim görüntülü telefon alayım. Hayatım dedim bana geçim dünyamızı düşünme, ben hepsini hallederim. Yani o kadar çok şey sorum ki. Yani ben alırım sana telefon. Taksitle telefon alırım sana dedim. Hayatım dedi şimdi ne gereği var masrafa giriyorsun dedi. Gerek yok dedi yani, ev alacağız zaten biliyorsun dedi. Taksite girmenin ne alemi var dedi.
Yani yedi, e, on iki, on sekiz. Yani altı sene sana bir tane bile Avustralya fotoğrafı göndermedi.
Yok.
Çekmedi.
Bir tane resim istedim. O da Türkiye çıktı. Neresiydi?
Sana, Avust- sana Avustralya diye mi gönderdi o?
İz, İzmit mi, Gebze mi? Evet. Ya şimdi ikna edemeyecek ya artık. Ama güzellikle, tatlılıkla konuşuyoruz böyle. Şakaya vuruyoruz falan. Yani hiç öyle kavga etmedik eşimle, hiç etmedik.
Ve sen iki bin on sekiz yılına kadar kocanın Avustralya'da yaşadığını düşündün.
Çok anlayışlı bir kadınım ben.
Oradan çıkıp geldiğini, sizinle on gün zor da olsa kaldığını düşündün.
Evet.
Geldi iki bin on sekiz yılı. Telefonda konuşuyorsunuz. Sen yine onu Avustralya'da zannediyorsun.
Evet, aynen öyle.
Sana diyor ki Kurban Bayramı'nda geleceğim diyor.
Evet, iki bin on sekiz Ağustos ayındaydı. Saat öğle sıralarıydı. Aşkım dedi. Evet efendim dedim. Biz çocukluk aşkıyız biliyor musun dedi. Çocukluk aşkıyız eşimle. İşte beraber büyüdük biliyor musun dedi. Evet aşkım dedim. Beraber yaşayacağız biliyor musun? İnşallah aşkım nasip olursa beraber de yaşarız, beraber de ölürüz. Hacca da gideriz. Sen korkma, senin aslanlar gibi bir karın var. Çalışır sana da bakar, kendi gariban ailesine de bakar. Öyle yürekliydim yani. Öyle girişken ruhluydum ben. Hatta benim şarkı sözü yazarlığım var. Ben şarkı sözü yazıyorum diye deli, deliye çıkarttılar adımı.
Öyle mi?
Bir tane de klibim var benim. Yani ben hep gariban ailem için çaba ediyorum. Yani onları durumlarını düzeltmek için, yani ben geçim dünyasının derdindeyken onlar da yıkım dünyasına geçmişler. Beni yıkmaya.
Sen nasıl şarkı sözü, şiir falan mı yazıyorsun?
Yazıyorum, yüz tane bestem var benim.
Besten mi var?
Evet.
Şarkı sözün var.
E, nota e, eğitimim yok ama melodi melodi hepsi var bende.
Şiirin var. Sen nasıl yazıyorsun bunu? İlham mı geliyor sana?
Acıyı çektiriyorlar, yazıyorsunuz işte, o kadar basit.
Aa, aa, acı çekiyorsun ve çok
Evet.
Ama öyle
en...
Kaleme
Çok
çıkar zaten.
alıyorsunuz.
enteresan. Evet.
Öyle
öyle çıkar gerçekten.
Kayınpederime yazdığım bir şarkı var.
çıkar zaten.
Ha.
O bir zalim diye. Evet.
Şiiri, şiirini oku.
Eşime aşık oluyorum, o hani engel oluyor ya, onu anlatan bir şarkı var.
Şu kayınpederine yazdığın zalimin sözlerini hatırlıyor musun?
Tabii ki yüz tanesinin de hepsinin aklımda.
Bir ta- birkaç satır söyle.
Bir aşk için böyle ağlanır mı? Söylesene buna kalbin dayanır mı? Bir sevda için böyle ağlanır mı? Söylesene buna kalbin dayanır mı?
Bunu kocana mı yazdın?
Evet.
Güzel de okuyor.
Evet, evet.
Çok iyi ya.
Aa.
Vallahi çok iyi.
Ve sen bunları yazıp kendince işte bestelemiş.
İşte sanatçılarımızı tanıtıyordum. Bu sefer dediler ki aha bizim kız gelin kötü yola gidiyor.
Allah Allah.
Dizi setlerinden çağrılıyordum çok dikkat çektiğim için. E, figüranlık işte bilmem ne rolleri veriliyordu. Hatta bir tanesi eğitim almamı söyledi bu konuda. Yani çok engeller yaşadım. Çok, yani eşimden değil, hep karşımda onları gördüm. Eşimi görmedim yani.
Esra iki bin on sekiz yılında kocan sana Kurban Bayramı'nda geleceğim dedi.
Evet.
Kapattı. Sen de heyecanla kocam gelecek diye bekliyorsun.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir daha adamın telefonları filan kapandı.
Evet.
Hiç haberleşemedin, öyle mi?
Ben şimdi bir şaka, şaka yapmayı çok sever. Dedim ki herhalde şaka yapıyor şimdi. Çıkacak gelecek bir yerlerden.
Ne dedi?
Yani bir, bir on gün e, şeyin ne derler ona?
E, şoka uğrarsınız ya, hani gülersiniz geçersiniz.
İnanmadın.
Dedim ki şimdi çıkacak gelecek ya. Bekle Esra zaten her zamanki şakalarını yapıyor Metin işte.
Telefonu kapalı.
Evet.
Siz bunu, şem, bunu şaka olarak aldın.
Algıladım ben.
Evet.
Ondan sonra on gün sonra polisten telefon geliyor. Esra Hanım kayıp büro amirliğinde sizi bekliyoruz.
Hı.
E, kayıp büro amirliğinde e, Esra Hanım metin olmanız gerekiyor. E, sakin olmanız gerekiyor. Zaten